Bir, iki, üç. Ne bakalım. Bu şeylerle adam yapacağım.
Aa, fasulyelerle adam mı yapacaksın Ural? Nasıl yapacaksın? Göster bize bakalım.
Öğretmeni kale, ye, kica, kule.
Allah Allah. Hadi bir göster bakalım nasıl yapıyormuşsun.
Evet, şu.
Öyle bir önce bir sarı çubuk koyuyoruz.
Bir tane de çaçı.
Yanına bir tane daha koyuyoruz.
Bir tane daha koyuyoruz.
Bir tane daha koyuyoruz.
Bir tane de koyuyoruz.
Bir tane daha da koyuyoruz.
Bir tane de koyuyoruz.
Bir tane daha da koyuyoruz.
Bir tane de koyuyoruz.
Bir tane daha da koyuyoruz. Hani orada adam olmadı ama. <laughs> Nasıl adam olacak orada? Bir göster bakalım bize. Bir çok merak ettik. Nasıl bir adam olacak? Sen yardım eder misin bize?
Bu.
Hadi gel yap bakalım sen de bir tane.
Sen burada da.
Ural'ın ablası da bir tane yapsın bakalım bize. Ural ondan öğrenmişti zaten.
İki kaş.
Hadi sen de ablan gibi yap. Aynısını yap, tamam mı?
Ama ben böyle yapıyorum.
Sen böyle yapıyorsun. Tamam, hadi bakalım sen nasıl yapıyorsun? Ablan nasıl yapıyor? Bir görelim bakalım.
Hepsini alma.
Hepsini almıyor Ural. Ablan sadece bir adam yapacak orada.
Ama ben bozacak benimkini.
Seninkini bozmayacak.
Ama bak ablam bir tane de.
Aa, etek giymiş bir kız mı o yoksa?
Evet.
Evet, ablan etek giymiş bir kız yapıyor Ural.
Evet.
Evet, çok güzel oluyor.
Ben de şimdi prens yapıyorum.
Sen şimdi prens yapıyorsun. Sen bir prensi tamamla.
Sen de prens.
Sen prens yap. Ablanın bakalım. Oo, etek giymiş kızı çok güzel oluyor.
Sen de biraz.
Ural da yapıyor. Asya da yapıyor. Çok güzel olacaklar. Çöp adam dedikleri böyle oluyor işte, değil mi Asya? <laughs> Çöp adam yapmıyorsun ama çöp adam gibi.
Ama değil.
Çöp adam.
Ben prens yapıyorum.
Sen prens yapıyorsun.
İstedim.
Evet, işte adam. Ay, ne kadar güzel bir adam oldu bu.
Bak, iki tane göz.
Evet. İki tane göz. Evet. Hani burnu nerede? Burnu orası. Evet.
Miyav.
Miyav. Aa, Asya'nın yaptığına bak Ural, ne kadar güzel oldu.
Şimdi benimkini şaştı.
Ay, çok güzel oldu bu.
Bir saçını versene.
Bir saçını verir misin ablası Ural'a da? O da bir saç koysun prensine.
Olur mu?
Ama ben nasıl yapacağım?
Sen nasıl yapacaksın? Ablandan öğren işte.
Abla bir tane verir misin? Bekle.
Ablası bir tane saç verir misin Ural'a?
Ama bak bozacaksın bak. İstiyor.
Oo, çok güzel bir Ayşecik. <laughs> Ali Ayşe. Çinali kitabından değil mi Ural?
Ali Alaşa.
Evet. Ali ve Ayşe. Ural da Ali'yi yapsın.
Bak. Prens.
Prens Ali olsun. Olmaz mı? Bak çok güzel oldu ablanınki. Şurada saçları var.
Ama ben
Fasulyeden saçlar.
Ural dokunma.
Tamam sana da ya. Abla sana da bir yardım eder misin?
Ama prenslerin çok saçı olmaz.
Evet ona da yapar mısın?
Onun iki tane saçı olur.
Yardım et. Hadi yardım et.
Neresi? Şimdi bunun neresi kafası?
Şunlar gözleriymiş. Bunlar gözleriymiş.
Benim gözlüğüm nerede?
Senin gözlerine bakayım mı?
Aa, bunlar senin göz.
Senin gözlerin burada.
Ural bak bunlar gözleri.
<laughs> Ural'ın gözlerini bulduk. Bir de burada prensin Asya o şeye benzedi.
Bu da saç. Saç.
Neydi? Bay Yengec'e benzedi. Gözleri havada. Şöyle çubukların üzerinde birer tane göz. Bak Bay Yengeç yaptık Ural.
Ben
<laughs> Bir Bay Yengeç mi acaba?
dede.
Aa, ama bak ama prensler kel olur bazen. Kel prens olsun mu bu? Sana benziyor ve senin küçüklüğüne benzesin.
Bu ben.
Evet.
İşte French.
Evet. Ural'ın sanat çalışması yine burada işte. Evet, Asya'nınkini de görün. Bakın işte çok güzel. Çok güzel şekiller yapılabilir bu çubuklarla.
Bak benimki.
Sadece matematik çalışılmaz değil mi Asya?
Benim.
<clears throat> Bir de Ural'ın burada bir tavşanı var. Merhaba Bugs Bunny. Merhaba Bugs Bunny. Tavşanı çok severim.
<laughs>
Ben tavşanı çok severim.
Ben kesin bir. Ben de.
Evet, ben tavşanı çok severim. Değil mi Ural? Evet arkadaşlar, Ural'ınkini çok beğendiniz değil mi?
Ablam prenses oldu. Anne kapatma.
Kapatmıyorum. Soruyorum, Ural'ınkini mi daha çok beğendi arkadaşlar acaba? Asya'nınkini mi beğenmiş daha çok? Hangisini daha çok beğenmişler?
Ben renklerle yapıyorum.
Seninki daha bitmemiş muhtemelen.
Ama ben renklerle yapıyorum.
Sen renk renk yapıyorsun. O zaman böyle rengarenk, rengarenk yuvarlak yapabiliriz böyle. Yapamaz mıyız? Tamam, yapmayalım.
Çubuklarla çok güzel şeyler yapılabilir, değil mi?
Renkler ayak yapıyor.
Evet, rengarenk, rengarenk.
Tanışalım.
Bir tanesini aldın. Çok güzel. Hadi bakalım. Başka bir tane daha yapacağız, tamam mı?